Bir dakika, şimdi şuradan bunu kapatalım. Evet.
Çok, çok güzel.
Bak.
Oradan.
Hop. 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 Hop.
Baba. Baba oradan gideceğiz. Ya oradan gideceğiz.
Tamam. Tamam. Attın mı?
Ah, oradan gideceğiz. Peki oradan.
Evet. Bak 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 nasıl atladım uçurumdan. Hop. Hop.
Önce ben.
Hop. Dur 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 bak. Bak aha.
Bak.
Aa! <laughs> Uçuruma atladım Eren. Uçurumdan atladım.
Anne o babanın.
Evet aşkım.
Hı hı. Evet. Bak Eren. Bu sefer geçeceğiz Eren.
Çok. Biz oradan.
Bak bak Eren.
Baba.
Bak bak bak.
Dur.
Ay dur.
Bak üstü yapıyor. Ay baba.
Bak bak.
Baksana. Bir, iki.
Bak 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 şimdi bak. Hoppa. Hop. Atladım Eren.
Bak paramız gitti bizim.
Tamam, paraları alacağız şimdi birazdan. Dur. Hop. Ha da alıyoruz bak paraları. Hop.
Bak orada.
Hop. Ay alamadım, orada dünya vardı bak. Evet. Hoppa. Hoppa.
Bak orada da gitti.
Hop. Hop.
Baba orada para vardı.
Hop. Evet. Hop. Ay. <laughs>